Kayda giriyorum. Kayda girildi. Madem kutudan piri geldi, bunu yakmazsam ben rahat edemem. <laughs> Ben bunu yakmazsam rahat edemem. Hadi oğlum. Senin için geliyor bu mişi. Aha. Yoksa o gün bugün mü? O gün bugün mü? 2 gündür 30 T para, 3 günde 20 T para harcadık. O gün bugün mü? Bugüne mi nasip? O gün bugün mü yoksa? Hadi oğlum. Benim de kendim ayrım yok ama bana uğur getirin. Çok lazım. Bugün mü? Değilmiş. Bugün de değilmiş. Kızım. Ya sizde mi cenabetlik? Bu çarda mı cenabetlik? Bende mi cenabetlik? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Sen doğuyu bastın aynen. <laughs> Tri gelmiyor ya. 3 günde yediğimiz paranın haddi hesabı yok Tri'ye ya. Neyse ben at basmaya gidiyorum. Belki atta şansımız. Belki at basarız. Hadi ata gidelim. 20 denememiz var ata. Ne kadar malzeme varsa deneyeceğim. Evet, Manos'u yaktıktan sonra sıra <laughs> atta. Front açı kullan. Şimdi kaç deneme yapabiliriz? 20 şöyle. Lan dur. 20 böyle. Geri kalanı da böyle. Aynen aynen mişi. Olabilir. Hadi bakayım at. Güldür yüzümü. Ya bu animasyon çok geçiyormuş gibi oluyor. Her seferinde geçti sanıyorum ya. Her seferinde geçti sanıyorum. Hadi.
Taş alıp geliyoruz hemen. Oh no. Kim bitirdi bunları? Uyanmadı, uyanmadı. Kim bitirdi bunları? Bunu kim bitirdi oğlum pazarda? Oğlum pazarda nerede? Bundan yüzlerce vardı. Dün baktım ben daha ya. Dur bakayım oradan buradan. Buralardan bir yerlerden toplayabilir miyiz? Al. Şurada gelsin. Aa, katıldığın için kanala çok teşekkür ederim. Ben at basarken görmemiştim. Özür dilerim. Kanala katıldığın için... Lan... Gürleyen mi? Bastırmam mı? Okey. Bastırma. Teşekkürler bu arada tekrardan. Bunlar da yok pazarda ya. Ben bunu 5 tane sipariş atacağım. Gelince deneriz gene. Burada kalsın bu çar. 2 tane varsa bir dene bakayım bana gelecek mi? Bekleyelim. Vallahi gelirse basarım. <laughs> İnanmadı bir de ya. Hadi bekliyorum. Kaydı durdurayım ben o sırada. Toplan toplan çök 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 çök. Bir daha deniyoruz. Aa, görevi de tamamlayayım bari.
Legendary horses are no longer a faraway dream. Did you know that a horse raised with special feed can get special abilities?
Okey. Çök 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 çök. Kaçıncı deneme? 4 oldu. Krono da kullandım. Basıyorum. Bastım.
100'ü değil 200. Benim bildiğim 200. Benim bildiğim 200. 200 200. Şimdi bilgi karmaşası oldu. Ha, okey, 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 pardon. Pardon, ona dikkat etmedim ben. Burayı 100, 118 yaptım. Ya yanda yazıları chat'i okurken hiç dikkat etmedim. Okey, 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 okey. Evet, meyve birazcık eşeklik etmişim orada, özür dilerim. Biraz eşeklik oldu orada. Orada eşeklik ettim, özür dilerim. Orada eşeklik ettik. Aynen, ben şeyi sandım, şurayı sandım. Ben unuttum ya burayı. Chat'e bakarken hiç direkt F ile direkt gönderdim. 6. deneme. Son malzememiz. Bir şeyler var mı? Kıpırdanma yok. Lan bir kere daha denerdik belki o hatayı yapmasaydım. Dur bakayım meyve bulabilecek miyiz oradan buradan. 7. deneme. Bir bakalım. Şuradan bulduk birazcık. Tam buradan çıkar sanırım. Sanırım yetecek. Yettirdim yettirdim. Aa, basamıyor muyuz 200 olmadan burası? Dur bulacağım ben size, bekleyin. Nereden bulacaksın? Bulamayacağım. İnşallah bulabilirim. Dilensen vermezler mi? Kararuh hediye kutularına bakalım. Ha, vefadan da alabiliriz. Doğru diyorsun.
Bu ne lan? Ha, okey. Bunları sonra bakarım ben. Vefadan bakalım 3-5 tane. 12'yi geçince yenilenecek ya, belki gelir. Aa, bunu kıyafet kutusu mu? Bunu alalım lan. 10.000 vefa iyidir, bunu okuturum ben. Kurona. Heh, tamam. Şimdi bize kaç tane hayat lazım? Birer tane alabiliyorum. Şunları alalım, belki ucu ucunu yettiririz. Her yerden bir şeyler toplamaya çalışıyorum şu an. O şey de çok uzakta şu an o. Grand Pixie şeyi. Karakterimiz çok uzakta. Hepsine birer tane versem yeter mi lan? Şşş. Tam 200 olmadan denenebiliyormuş. %11 eksik kaldı. Diğer çarlarda yok. Diğer çarlarda olmadığını biliyorum. Şşş. Ali ortak. Nereden bakıyorum ona? Yapmamışımdır ben. Dur bakayım, bir de şuradan bakayım. Belki burada vardır. Eskilerden yok. Eskilerden de yokmuş. Şeyi bekleriz en kötü. Vefa yenilenecek ya. Gece 12'yi geçince belki buraya gelir. Vefa yenilenince. Onu bekleyelim bence. Vefa yenilenince bakarız. Belki vefadan gelir. O'ya bastım. Önerilenler. Burada mı diyorsun? Yaşam eğitimde değil mi? Burada eğitimdedir. Eğitimin karşılığı. Bunlarda mı? Bunların hiçbirini yapmamışım ben. Bu bayağı şey veriyormuş bunlar lan. Bunları yapalım. Ben bunlarla uğraşayım. Aynen buldum. Bunları bu çarla değil ama diğer çarla yapalım. Ha, bununla yapılıyor mu? Bununla yapılıyorsa bunu da yaparım.
Hepsini alayım da ben. Ne olur ne olmaz. Ot toplamam lazım. Burada ot nerede var? Dur kaydı kapatayım da. Evet, orayı buraya dadadıktan sonra sonunda bulduk. Burada gözümün önünde varmış. Belki şans. 5 yıldır şanslı atmamış olabilir mi Anıl? <laughs> Lan tersten geldik ya. Ne oluyor ya? Lan karakter nereye koşmuş? No. Yetmedi. Ben sürekli topluyorum onu. Yetmedi. 12'yi bekliyoruz arkadaşlar. Sonunda 7. denememizi de yapıyoruz. Çok teşekkür ederim Buğra. Herkes 7'de geçecek diyor chat'tekilerin. Unutmadan Krono'da tıklayayım da. Yüz üstüne bastım. %1 daha iyi oldu. O zaman tıklıyorum. Bugün de başaramadık abi. Bugün de olmadı. Bugün de yüzümüz gülmedi. Adam buraya vagonunu getirmiş bak. Sanki hep öyle kanıyor. Ben de geçti sanıyorum. Böyle geçer gibi oluyor ama geçmiyor ya. Neyse arkadaşlar, yayınlara beklerim. Videodan izleyenler yayınlara beklerim.